Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kalplerin Keşfi adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde 40 nolu bölüm, İtaatin Fazileti başlıklı bölümde şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Ahbar-ı Davud isimli esere göre Allah Teala Hazreti Davud'a şöyle buyurur. Ya Davud, daha ne zamana kadar hep cenneti düşünecek ve bana karşı özlem duymanı talip olacaksın. Bana karşı özlem duymaya talip olmayacaksın. Hazreti Davud Aleyhisselam da Allah Teala'ya seni özleyenler kimlerdir ya Rabbi diye seslenir. Allah Teala da Davud Aleyhisselam'a ya Davud, beni özleyenler kendilerini arındırıp saflaştırdıklarım, benden çekinmeleri, sakınmaları için ikaz ettiklerim ve kalplerimde bana bakabilecekleri delikler açtıklarımdır. Ben onların kalplerini kendi ellerimle göğe çıkarırım ve gökte melekleri çağırırım. Melekler gelir, hemen önümde secdeye kapılırlar ve onlara ben sizi bugün secdeye kapılın diye çağırmadım. Secdeye kapılın diye değil, beni özleyen kullarımın aydınlıklarını size göstereyim, onların kalpleriyle iftihar edeyim ve yeryüzünde güneş nasıl kullarımı ışık saçıyorsa, benim özlemle dolu kullarımın kalpleri de gökyüzünde meleklere ışık saçtığını göstereyim der. Ey Davud! Beni özlemlilerimin kalbi hoşnutluğumdan, razı olduğundan yaratarak, razı olarak yaratarak öz nurumla besledim. Onları kendime söz arkadaşı olarak seçtim. Yeryüzüne onların vücutları aracılığıyla bakarım. Kalplerinde bakışlarını bana ulaştıran bir yol açtım. Buna karşı duydukları özlem, bana karşı duydukları özlem günden güne artar. Hazreti Davud Aleyhisselam, Ya Rab, sevgililerini bana göster der. Bunun üzerine Allah Teala şöyle buyurur. Ya Davud, Lübnan Dağı'na var. Orada genç, ihtiyar, orta yaşlılardan meydana gelen 14 kişi var. Yanlarına varınca benden onlara selam söyle ve onlara de ki, Rabbiniz Rabbiniz size şöyle buyuruyor. Benden istediğiniz bir şey var mı? Siz benim arınmış dostlarımsınız ve sevdiklerimsiniz. Sizin sevmenize ben de sevinirim. Muhabbetinize koşarım. Hazreti Davud Aleyhisselam bu grubun yanına varınca onları bir pınarın başında Allah Teala Celle Celaluhu'nun ululuğu hakkında düşünceye dalmış olarak bulur. Tefekkür halinde bulur. Davud Aleyhisselam'ı görünce ondan uzak kalmak için yerlerinden sıçrayarak kalkarlar. Bu sırada Davud Aleyhisselam onlara der ki, ben Allah Celle Celaluhu'nun size gönderdiği bir elçiyim. Rabbinizin buyruğunu size bildirmeye geldim. Bu sözleri duyunca yönlerini Davud Aleyhisselam'a çevirirler. Kulaklarını ona doğru vererek bakışlarını yere çevirirler ve Hazreti Davud Aleyhisselam onlara, ben size Allah Celle Celaluhu tarafından elçi olarak geldim. O size selam söylüyor ve şöyle buyuruyor. Bir arzunuz yok mu? Bana seslenir misiniz? Sesinizi ve sözlerinizi duyarım. Siz benim seçkin dostlarım ve yakınlarımsınız. Sizin sevinciniz beni de sevindirir. Sevindirdiği için sizi hoşnut etmeye derhal yönelirim. Müşfik, yumuşak kalpli bir anne çocuk üzerine nasıl titrerse size her an öyle bakarım. Bu sözleri duyunca hepsinin gözleri yaşardı ve yaşları süzülerek yanaklarına indi. Ey yaşlılar, en yaşlıları konuşarak Sübhaneke, Sübhaneke, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Biz senin zavallı kullarınız, atalarımız da senin zavallı kulların idi. Bizi affeyle. Ömrümüzün şu anına kadar kalplerimiz sana zikretmekten bir an bile geri kalmadı der. Arkasından bir diğeri söz alarak Sübhaneke, Sübhaneke, biz senin zavallı kullarınız ve senin zavallı kullarının çocuklarıyız. Binaenaleyh aramızdaki muhabbete hüsnü nazar ederek bize minnet buyur dediler, der.
Bir başkası, Sübhaneke, Sübhaneke. Biz senin kulların ve kullarının çocuklarıyız. Sen bizim kendi umurumuza dair, işlerimize dair bir hacetimiz olmadığını bilirsin. Duaya cüret edebilir miyiz? Sen bize yolumdan devamı nasip et. Bununla bize olan bağışını tamamla der. Arkasından bir başkası söze girerek şöyle der. Biz senin rızanın peşinde gerektiği şekilde koşamayız. Cömertliğin sayesinde bu konuda bize yardım eyle der. Arkasından bir diğeri söz alarak, bizi bir damla bel suyundan, meniden yarattın. Bize buna rağmen ululuğunu düşünebilme, büyüklüğünü düşünebilme yeteneğini bağışladın. Senin ululuğuna, büyüklüğüne dalanlar, celalini düşünenler konuşmaya cüret edebilir mi? Nuruna yaklaşmamızı istedikten sonra senden ne istemeye dilimiz varır der. Arkasından söze giren bir diğeri ise sevdiklerine olan bağışlarının bolluğu, dostlarına yakınlığının ve senin şanının ululuğu, celalinle sana dua etmekten dillerimiz acizdir der. Arkasından bir başkası söz alır. Kalplerimizi seni zikretmeye yönelten, sırf seni düşünebilmeye yatkın bir gönül anlığı kazanmamızı, bir gönül kazanmamızı sağlayan sensin. Sana şükür hususundaki yetersizliğimizi affeyle der. Arkasından söze giren bir başkası, dileğimiz sen bilip duyuyorsun. Bu dilek sadece senin veçinle bakabilmektir der.
Arkasından bir başkası söz alarak, köle efendisine karşı nasıl cüret edebilir? Madem ki cömert öz cömertliğinin eseri olarak bize dua etmeyi emrettin, gökyüzünün karanlık katlarını arasında sana ulaşabilmek için bize yolumuzu aydınlatacak ışık da bağışla der. Arkasından bir diğeri söze girerek ibadetlerimizi kabul buyurmanı ve her zaman sana ibadet etmeyi bize nasip eyle der. Arkasından söz alan bir başkası, başkalarından farklı olmamızı sağlayan üzerimizdeki nimetlerini tamam etmeni dilerim der. Arkasından bir diğeri söz alarak, yarattıkların arasında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bize cemalinin veçilini görebilmeyi nasip eyle, bağışla der. Arkasından dile gelen bir diğeri, arkadaşlarımdan aynı olarak, onlardan ayrı olarak senden gözümü dünyaya ve dünyalıklara karşı kör eylemeni ve kalbimi ahiretten başka bir şey ile ilgilenmez kılmanı dilerim der. Arkasından bir başkası sözü alarak, ey şanı yüce, ey ulu Allah Celle Celaluhu der. Dostlarımı sevdiğini artık kesinlikle öğrendim. Bize kalbimizin senden başka her şey ile ilgisini keserek sırf senin ile ilgilenmeyi bizlere bağışla der. Lübnan Dağı'ndaki 15 Allah sevgilisinin bu cevaplar üzerine Allah Teala Hazreti Davud'a vasıtasıyla onlara şöyle seslenir, vahyeder. Söylediklerinizi duydum, isteklerinizi kabul ettim. Şimdi birbirinizden ayrılın, şimdi herkes kendine bir sığınak bulsun. Ben sizin ile aramızdaki perdeleri kaldıracağım. Böylece celalime ve nuruma bakacaksınız.
Davut Aleyhisselam şöyle buyurur. Ya Rabbi, bunların ne sayesinde senin katında bu yüksek dereceyi kazandılar diye sorar. Allah Teala ona şu cevabı verir. Bu dostlarım nail oldukları bu mertebeye benim hakkımda iyi düşündükleri için, dünyadan ve dünyalıklardan uzak durdukları için, benimle benimle baş başa kalıp bana yalvardıklarından dolayı ulaşmışlardır der. Bu mertebeye ancak dünya ile dünyalıklardan terk ederek onunla ilgili hiçbir şeyi diline almayanlar, beni bütün yarattıklarımı tercih ederek kalbini sırf bana ayıranlar varabilir. Böyle kullarımı ben de bağışlarımla yönelerek nefsini diğer her türlü ilgilerden alıkoyarım. Alıkorum, nihayet onunla aramdaki perdeyi kaldırarak herhangi bir şeye bakar gibi beni görmesini sağlarım. Her an ona kerametimi göstererek onu veçimin nuruna yaklaştırırım. Eğer hasta olacak olsa, müşfik bir anne çocuğuna nasıl bakarsa ben de ona öyle bakarım. Eğer susayacak olsa ben beni zikretmenin tadını tattırarak onu suya kandırırım. Ey Davud! Bütün bunları ona yapınca nefsini dünyaya ve dünyalıklara karşı körelterek hiçbirini sevmemesini sağlarım. Bütün ilgisi her an sırf bana yönelir, bana bir an önce kavuşmayı diler. Oysa ki ben onun canını almayı istemem. Çünkü o varlıklarım arasında bakışlarını Çünkü o varlıklarım arasında bakışlarımın yeridir. Ne o benden başkasına görür ve ne de ben ondan başkasına bakarım. Ey Davud! Benim böyle bir kulumu görürsen, nefsi erimiş, vücudu süzülmüştür. Fakat benim zikrimi duyunca kalbi hoş, hoş hoplar ve azaları kanatlanır ve onunla meleklerime karşı övünürüm. Gök halkı onu görünce benden daha çok çekinir ve daha çok ibadet etmeye yönelir. Ey Davud! İzzetim ve celalim hakkı için böyle kulumu cehenneme oturtacak, böyle kulumu cehennemden koruyacak, cennetime oturtacak ve kendisine cemalimi gösterip hoşnutluğunu ve hoşnutluğunun da ötesini sağlarım. Ötesini sağlayarak onun özlemini dindireceğim. Yine Hz. Davud Aleyhisselam'a ait haberlerde şöyle varit olmuştur. Evet, bu konuda itaatin fazileti konuda başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.